İyi akşamlar dostlar. iki Ocak iki bin yirmi dört dokuzu kırk beş geçe Kamu Aydınlatma Platformu'na Gelecek Varlık Yönetimi A Ş'den payların geri alınmasına ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçen hafta Akbank'ta geri alınma ile ilgili arkadaşlar program hazırlamıştı. iki bin yirmi üç yıl içerisinde ama bir tane bile almadan arkadaşlar programı sonlandırdı. Şimdi bakalım Gelecek Varlık Yönetimi ne diyor? Gelecek Varlık Yönetimi diyor ki on dört Şubat'ta ben bir karar almıştım. E işte bunlar işte fiyatlarımız gerçek performansın yansıtmadığını düşünüldüğü durumlarda sağlıklı fiyat oluşumu için bir e, hisse geri alım programı alacağız dedik. iki buçuk milyon adet alabilirim dedi. Ve ödenecek lot para da arkadaşlar elli milyon lira dedi. Baktığımız zaman arkadaşlar şaka gibi. Bir lot, bir lot, üç yüz yetmiş iki lot böyle devam etmiş, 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 etmiş arkadaşlar. Sonucunda ne olmuş biliyor musunuz? Sonucu en son zaten Mayıs ayında toplam zaten Mayıs ayı boyunca almış. beş Mayıs'ta arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla on iki Mayıs arasında yedi günde toplam elli dokuz bin dokuz yüz beş adet almış. iki buçuk milyon alabilirim diyebileceği noktada arkadaşlar. Ve baktığımız zaman da böyle bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Burada tabii ki şu önemli. Geri alınan paylar için ödenmiş olan azami bedel yirmi milyon lira. Geri alınan paylar için ödenmiş e, ortalama bedel on sekiz lira on dokuz kuruş. Yani en fazla diyor yirmi lira sıfır iki kuruştan aldım diyor ama ortalaması diyor on sekiz lira yüz doksan dokuz lira karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. İmam böyle yaparsa cemaat nasıl yapar gibi bir söz aslında aklımıza gelen ilk söz. Çünkü kendi hissesine sahip çıkmayan arkadaşlar ne bileyim. Hayırlısı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.